Caner saatin kaç olduğuna bakmak için başını önündeki bilgisayardan kaldırınca anlamıştı havanın karardığını. "Oha, saat kaç olmuş?" dedi. Duruşunu düzeltmeye çalışırken belinden ve boynundan çıkan ağrı olduğu yere kilitledi onu. Yüzünü buruşturdu belini tutarken. "Ah, bittim, mahvoldum," dedi. Caner ortalama üç senedir gazeteciydi. Doğduğu Ankara'daki küçük köyden tek tük okuyan çıkardı. Caner de bu nadir kişilerden biriydi. Şimdi de kendini hiç sevmeyen patronunun ona verdiği angarya ile uğraşıyordu. Arşivleri düzenleyip takip edilecek hikaye aramak. Güzel bir hikaye bulursa belki gazetede yıldızı parlardı. Birkaç dakika içinde elinde kahvesiyle bilgisayarın başına geri döndü. İşinin ortasında Ankara haberlerinin içinde garip bir bağlantı dikkatini çekti. Ortaokulda satanizm izleri. Bağlantıya tıklayıp içeriye baktı. Fotoğraf çok tanıdıktı. Neden tanıdık geldiğini haberi okuyunca anladı. Bu okul onun köyündeydi ve onun okuduğu ortaokuldu. Hafızasını yokladı ama böyle bir olayı, bu olaydan bahsettiğini de hatırlayamadı. Telefonunu alıp babasını aradı bu sefer. "Evet oğlum, ceset bulunduydu orada. Üzerinde garip şekiller var diye satanistler ayin yapmış dedilerdi. Sonra yangın çıktı, yıkılmak falan istedi. Ne olduysa bilmiyoruz, senelerdir de boş. Ne yıkıldı ne kullanıldı, öyle duruyor." Bu duyduklarının üzerine Caner yedi sene öncesinin haberini okudu ve yanındaki not defterine gerekli şeyleri yazdı. Kesinlikle bulmuştu. Yarın sabah ilk işi gazeteye uğradıktan sonra köyüne yola çıkmaktı. Çok sevgili müdürüyle neredeyse kavga ediyordu. Atıf Bey, "Senin canın tatil yapmak istiyor herhalde," demişti. Haberi gösterse de pek tutmaz diye bahane üretmişti. Ancak adam müdürünün ağzından girdi, burnundan çıktı ve ikna etti. Bir miktar avans da alarak yola revan oldu.
Birkaç saat içerisinde ailesinin evine vardı. Anne babasıyla hasret giderdi. Çaylar içilirken de konuyu yeniden açtı. Baba, ben bu okul olayını araştırmaya geldim. Az çok anlamışındır. Şimdi bana ne biliyorsan anlatır mısın? Adam elindeki ince belli bardağı sehpaya bırakırken, oğlum dün telefonda anlattığımdan başka bir şey bilmiyorum. Ama istersen muhtar amcanla konuşalım. Onun malumatı vardır. Böylece baba oğul çaylarını içtikten sonra muhtarlık binasına gitmek için evden çıktılar. Muhtar Hilmi masasında ellerini kavuşturup gülümseyerek bakıyordu Caner'e. Gülümsemesinde bir gurur vardı. Ah evladım, miniciktin daha. Bak şimdi kocaman adam oldun. Sonra döndü ve babaya baktı. Necip, yaşlanıyoruz galiba, dedi. Babanın da yüzü güldü. Şimdi Hilmi dayı, diyerek araya girdi genç adam. Bir an önce işlerini halletmek istiyordu. Ben bu ortaokul meselesi için geldim aslında. Malum olayı duyunca yüzü değişti adamın. Sakalını kaşıdı. Haber mi yapacaksın, dedi. Evet, inşallah, diye cevapladı Caner. Adam kendini rahatlatmak için arkasına yaslandı. Bakışlarını tavana dikti, sonra da anlatmaya başladı. Yedi sene oldu herhalde. Kendi sorusuna kendi cevap verdi. Tabii oldu yedi sene. Ağustos ayındaydık. Bir gece ortaokulun içinden garip sesler, çığlıklar, uğultular gelmiş. Oradan geçen biri duymuş da jandarmayı aramış. İki kişi göndermişler, kavga mı var ne var artık diye. O zaman jandarmada da er de var erbaşta. Yollamışlar erleri, ne bilsinler içeride dönenleri. Ağustos iki bin on üç. Jandarma erleri Hakan ve Başar yavaş yavaş karanlık okulun koridorunda yürüyordu. Tek ışık kaynakları olan fenerler ancak birkaç metre ilerisini aydınlatıyordu. İçeriden, sınıflardan birinden derin bir uğultu koptu. Olduğu yere çakılı kaldı Hakan. Başar devresini dürttü. "Hadisene," dedi. "Bu ses neye ait olabilir?" diye sordu diğeri. "Ne bileyim, bakalım işte. Tinerci midir, balici midir bir şeydir elbet." "Abi bu kadar küçük köyde tinercinin ne işi var?" Başıyla ileriyi gösterdi adam. Gösterdiği yerdeki sınıfın kapısının altından zayıf bir ışık sızmaktaydı. Hakan pek gitmek ister gibi durmuyordu. Başar biraz da onu zorlayarak yürütmeyi başardı.
Kapıyı açar açmaz içerideki ışık söndü. İki er fenerlerini kapının önünde kapatmışlardı. Bu yüzden karanlıkta kaldılar. Bir yandan fenerleri açmaya çalışan Hakan birkaç adım ileri gitmişti ki ayağa kayıp yere düştü. Allah kahretsin, dedi kendi kendine. O sırada Başar kendi fenerini açmıştı ve ışığını da ona doğrultmuştu. Hakan acıyan ellerine baktı. Kıpkırmızıydı. Ardından yere baktı. Yer de kırmızıydı. Sanki biri ölmüş ve yerde sürüklenmişti. Hızla ayağa kalktı genç adam. İkisi de ışıklarını yerdeki kan izine tuttu. İzler karşı duvarın dibine, oradan duvarın üstüne ve tavana kadar gidiyordu. Tavan diye düşündü Başar ve başını kaldırıp baktı. Tavandan ona bakan şeyi gördü ancak anlayamadı bu nedir. Dudakları burnunun altına kadar koparılmış gibi duruyordu. O mesafeden ve zayıf ışıktan bile kanlı sivri dişleri belli oluyordu. Gözlerinin biri bembeyaz, diğeri yeşildi. Saçları uzun ve darmadağındı. Kıyafetleri perişan, yırtık pırtık ve kirliydi. Şu an Başar'ın baktığı şey tırnaklarını tavana geçirmiş onlara doğru bakıyordu. Başar, Başar neye bakıyorsun? Donmuş arkadaşının baktığı yöne baktı Hakan da. Ama o şoka girmedi. Daha doğrusu şoka girecek kadar vakti olmadı. Yukarıdaki varlık dümdüz aşağı atladı. Hakan korkudan silahına davrandı. Birkaç el ateş etti. Vurdu mu, vurmadı mı bilmiyordu. Tek amacı kendini ve arkadaşını dışarı atmaktı. Onu kendine getirmeye çalıştıysa da başaramadı. Silah sesi bile onu toparlayamamıştı. Çaresiz arkadaşını kolundan tutup zorla dışarı çıkardı. Neyse ki varlık peşlerinden gelmemişti. Hızla devriye arabasına dönüp telsizle anons geçtiler. Jandarma ve jandarma olay yeri inceleme hızla okula intikal etti. İncelemeler sonucu o anlattıkları varlığı bulamadılar ancak bodrum katta kafa derisi soyulmuş, gözleri çıkarılmış bir kızın cesedi bulundu. Duvarda çizilmiş şekillere ve yazılara bakınca bunun satanist bir ayin olduğunu düşündüler. Muhtar hikayeyi anlattıktan sonra yeniden masaya dayandı. Babangil anlatmıştır devamını dedi. Anlattı Hilmi amca. Konuyu değiştirmek istiyordu karşısındaki muhtar. Eh dedi, bir çay içeriz artık değil mi?
Akşam el ayak çekilmişti. Caner ise yatağında düşünüyordu. Acaba o askerlere ulaşsa mıydı? Yoksa biraz daha buralarda kalsa mıydı? Derin bir uyku dalgası bedenini sarmaya başlayınca aceleyle karar verdi. Arkadaşlarını ziyaret edecekti. Hem onlarla konuşacak hem de konuyu bir de onlardan dinleyecekti. Sabah kahvaltısını yapar yapmaz ilk iş o zamanlarda en yakın arkadaşı olan Ziya'yı bulmak oldu. Babasına sorduğunda meydanda elektrikçi dükkanı olduğunu öğrendi. Annesini öptü ve ayakkabılarını giyip meydandaki dükkana yürümeye başladı. Caner şimdi pencereden içeri bakıyordu. Masa başında biri bir şeylerle uğraşıyordu, evet, ama bu arkadaşı mıydı bir türlü çıkaramadı. Liseyi teyzesinin yanında Ankara'nın merkezinde okuduğu için epey zamandır görüşmemişlerdi. Konuşmak istiyordu, o yüzden içeri girmeye mecburdu. Dükkanın kapısına yöneldi ve kolunu tutup açtı. Yarım saat sonra iki eski arkadaş muhabbetin dibine vurmuşlardı. "Hey gidi Caner hey," dedi Ziya. "Hiç değişmemişsin." Oysa Ziya çok değişmişti. Yıllar ona pek nazik davranmamıştı. Saçlarının çoğuna ak düşmüş, göbeklenmişti. Aslında göbekli olması ya da beyaz saçları değildi tanınmasını zorlaştıran. Bıyıkları, dudağının üstündeki fırça bıyıkları küçücük yüzünde bir garip duruyordu. "Sağ ol aga," dedi ona Caner, tıpkı eski günlerdeki gibi. Gülümsedi karşısındaki. "Peki seni buralara hangi rüzgar attı? Çünkü sen bayramlarda bile gelmedin buraya. Tamamen unuttun geçmişini." Haklıydı. Bir ara utanmıştı köylü olmaktan. Bir ara. Sonra iş güç derken annesini babasını yanına getirmek daha kolayına gelmişti. Gazeteci içgüdülerin burada bir olayların olduğunu hissediyor. Başta Caner'in ne dediğini anlamadı Ziya. Sonra ışıklar yandı kafasında. Bu konunun açılması onu üzmüştü. "Biz aslında bu konuyu unutmaya çalışıyoruz," dedi. "Ama bir kız öldürüldü. Hatta öldürüldü demek hata olur. Paramparça edildi. Ailesi falan da bulunamadı." Adam öne eğildi. "Buralar pek tekin değil. Tabii sen bilmezsin. En son bizim Berat..." Bir anda sustu. Berat'ı da hayal meyal hatırlıyordu aslında. Onunla da mı konuşması lazımdı? "Tamam, sen Berat'ın adresini, telefonunu ver, ben onunla konuşayım. Belki bu cinayetin aydınlatılmasında bana yardımcı olur." Anlamamıştı. Ziya nasıl anlatacağını çok iyi biliyordu. "Kalk aga," dedi ayağa fırlarken. "Ben seni Berat'a götürürüm."
Birkaç dakika sonra Caner ve Ziya beyaz bir taşa bakıyordu. Berat Göksen, doğum bin dokuz yüz seksen dört, ölüm iki bin on sekiz. Garip bir çaresizlik içinde hissetti kendini Caner. Ziya konuşmak istemiyordu, Berat da Hakk'a yürümüştü. Elini kaldırıp bir dua okudu. Sonra beraberce döndüler. Evde canı sıkılmıştı genç adamın. Hala askerleri arayabilirdi. Aklında bu düşünce de vardı. Akşam olmuştu neredeyse. Annesi yemeği hazırlarken biraz uzandı. Gözünü açtığında karanlıktaydı ve üşüyordu. Soğuk bir yerde yatıyordu. Kıpırdanmaya çalıştı fakat dolandığı örtü gibi bir şey ona engel oldu. Doğrulup kalkmayı denedi bu sefer. Başı küt diye bir şeye çarptı. Aklına o an tek şey geldi. Tepesinden mırıldanan bir adamın sesi onu kendine getirmişti. Durdu ve dinledi. Doğru duymuştu. Ben, ben öldüm mü? Dedi. Aynı anda adamın sesi kesildi ve toprak sallandı. O sallandıkça toprağa gömülüyordu. Toprağın içinden bir şeyin kendisine yaklaştığını hissediyordu. Çok geçmeden yanına göremediği iki kişi geldi. Münker ve Nekir olduğunu düşünebildi. Korkunç bir sesle sordu biri.
Men Rabbuke? Men nebiyyüke? Ma kitabüke?
O ardı ardına sorularını sıralarken genç adam kurtulmaya çalışıyordu. Ağzından Allah dahil tek bir kelime çıkmıyordu. Kabrin içi yine sallanmaya başladı. Sanki Münker ya da Nekir ona vuruyormuş gibiydi. Şimdi adamın kemikleri sıkılıyordu. Toprak onu un ufak edecekti. Sol tarafından biri çıktı. Gözleri oyulmuş, yüzü parçalanmış, iğrenç kokulu bir kız. Onu kefeninin başından tuttu ve yüzünü sivri dişleriyle ısırmaya başladı. Nefes nefese uyandı Caner. Annesi yemeği hazırlarken kabus gördüğünü düşündü. Kalkmaya çalıştı ancak sırtı ağrıyordu. Hala soğuk bir yerdeydi. Ellerini kaldırınca az öncekinin gerçekten rüya olduğuna kanaat getirdi. Bu karanlık ve soğuk yer neresiydi o zaman? Bir yandan doğrulurken diğer yandan karanlıkta nerede olduğunu seçmeye çalıştı. Burası gündüz Ziya ile geldikleri mezarlıktı. İyi de buraya nasıl gelmişti? Yerde neden baygın yatmıştı? Korka korka cebindeki telefonu çıkardı ve feneriyle çıkışı aradı. İçinden bildiği tüm duaları okuyarak kendini mezarlığın dışına zor attı.
Evdekiler de meraklanmıştı. Babası neredeydin diye sorunca mezarlıkta diye cevaplamıştı. Aynı anda annesi girmişti salona. Kendin çıktın ya arkadaşıma gidiyorum dedim bana. Bunu hatırlamıyordu işte. Lakin şu an bunu söylemek işleri karıştırırdı. Ha evet evet Yasin vardı telefonumda. Okudum, vakit de ilerlemiş işte, mezarlıktayken bilemedim diye ağzına geveledi lafları. Anne babası garip garip bakıyordu yüzüne. Neyse ben bir şeyler atıştırayım da yatayım o zaman diye de ekleyince kadın kalktı ve oğluna sofra kurmak için çıktı. Ertesi sabah soluğu karakolda aldı Caner. Jandarma karakolunda kimse onu sallamamıştı. Bilgi vermek bir yana bir de kovar gibi davranmışlardı. Komutan epey terslemişti genç adamı. Morali bozuk halde köye yürümeye başladı yine. Evlerin arasında köşeyi dönerken çok kısa boylu biriyle çarpıştı. Onu kaldırmak isteyip elini uzatınca tanıdık geldi. Caminin eski hocasına benzetiyordu. Çocukken her yaz Kur'an öğrenmek için oraya giderlerdi. "Hocam, siz misiniz?" dedi. Adam elini uzatana baktı. Çıkaramamıştı. "Çıkaramadım evladım," dedi karşılık olarak. "Ben Caner hocam, Necip'in oğlu." Şöyle bir süzdü adam. "Ha," dedi. "Sen ne kadar büyümüşsün böyle." Caner'in aklına bu sefer hocayla konuşmak geldi. Bir şeylere vakıf olabilirdi. "Hocam, sizi Allah gönderdi. Önemli bir konu var. Müsaitsiniz şayet." Adam aslında kendine ne sorulacağını gayet iyi biliyordu. Küçük bir yerdi burası. Haberler hızlı yayılırdı. "Peki evladım. Gel biz de konuşalım." Her şeyi anlatan Caner arkasına yaslandı. Artık eteğindeki taşları dökme sırası Oruç Hoca'daydı. Yaşlı adam sanki evin içinde onu birileri dinleyecekmiş gibi sağa sola baktı. Sonra sesini alçaltarak konuştu. "Bak evladım, bu senin sandığın gibi bir konu değil." "Nasıl yani?" Hocanın öyle bir duruşu vardı ki yerin kulağı var deyimini yaşıyor gibiydi. "Anlatayım o zaman," dedi. "Bak Caner oğlum, bundan seneler önce köylüden birkaç kişi bir hocayla anlaşıp gömü alacağız diye uğraştılardı. Ama öyle böyle değil evladım. Babalar, çocukları, hatta aralarında işte o dediğim hoca da vardı. Neyse, o vakit gitmişler hocayla, bunlar bir ifritle anlaşmış. İfrit de masum kanı istemiş. Onlar da karşı köyden anasız babasız bir kız çocuğunu yakalayıp ayin yapmışlar.
Kızı onlar mı öldürmüş? Başını iki yana salladı adam. Yok, ifrit öldürmüş kızı. Garip bir yüz ifadesi oluştu Caner'in suratında. Defineler, ifritler, anlaşmalar, cinayet. Saçma geliyordu. Peki sonra ne oldu? Konu kapatıldı evladım. O kadar kişinin eline kan bulaşmıştı sonuçta. Herkes birbirini kolladı. Karşısındakinin inanmadığını anlamıştı Oruç. Vallahi bana inanmıyorsan git kendin bak oraya. Sence o vahşeti hangi insan yapar? Başını salladı adam. Belli belirsiz bir tamam çıktı ağzından. Başını tekrar öne eğip düşünürken Oruç'un sesini duydu. Ah evladım, ne güzel okudun da büyük adam oldun. Allah razı olsun babandan, dedi. Amin hocam cümlemizden, diye cevapladı Caner. Ardından ayaklandı. Ben kalkayım artık. Peki evladım, babana selamlarımı ilet. Baş üstüne, dedi genç adam ve adamın elini öperek çıktı. Aklı karışıktı, başı ağrıyordu. Buraya gelirken böyle şeyler duyacağını ummamıştı. Peki şimdi ne yapacaktı? Oruç Hoca'nın dediği gibi gidip bakacak mıydı? Sabahı beklese miydi? Odasındaki perdeyi aralayıp dışarı baktı. Karanlıktı ve ortalıkta kimse yoktu. Okulun kapısına geldiğinde etrafı kolaçan etti. Kimseye açıklama yapmak zorunda olmadan hemen bir bakıp çıkabilirdi. İşte bu yüzden gecenin körünü seçmişti. Telefonunun fenerini açtı. Arkasında bir hareketlilik olunca korkuyla döndü ancak kimseyi göremedi. İnşallah beni gören olmamıştır diye düşünüp içeri daldı. Uyumakta olan bir adamın telefonu çalmıştı. Mesaj geldi. Okul, gazeteci. Bunun olacağını biliyordu ancak bu kadar çabuk olacağını tahmin etmemişti. Kalkıp üzerini giyindi ve evden çıktı. Dersliklerin olduğu koridorda yürüyordu Caner. İç kısımlardan gelen seslerden başta ürkmüştü. Sonrasında ise bunların fare olduğunu anlamış, biraz da olsa rahatlamıştı. Kafasının içinden duyduklarını tekrar ediyordu. Kız bodrum katta bulundu. Kız bodrum katta bulundu. Genç adam bodrumun yerini ararken arkasından gelen bir kapı gıcırtısı sesi koridorda yankılandı. Yüreği ağzında arkasını döndü. Sınıflardan birinin kapısıydı açılan. Sessizce oraya gitti. Işığı sağa sola yönlendirdi ki içeriği görebilsin. Üst üste dizilmiş sıralar ve bir kara tahta vardı. Üzerindeki yazıyı okumak için içeri bir adım attı. Arkana bak.
Yutkundu. Tam ensesinde hırıltılı bir nefes sesi duymaya başladı. Şimdi neyle karşılaşacağını bilemeden besmele çekerek ve gözünü yumarak döndü. Hiçbir şey olmadı. Ses de kesildi. Sıktığı gözünü araladı ve baktı. Derslik tamamen boştu. İçinden derin bir oh çekti ve bodrumu aramak için dışarı çıktı. Birkaç dakika içinde bodruma inen basamakların başındaydı. Aşağısı o kadar karanlık görünüyordu ki sanki bodruma değil sonsuzluğa iniyordu o merdivenler. Gözünü kapattı. Derin bir nefes aldı. Allah'ım sen yardım et diye dua etti ve trabzana tutunarak inmeye başladı. Daha küçük odacıklara ayrılmış bodrum kat küf ve kan kokuyordu. Kokunun yoğun olarak geldiği yeri buldu. Soldaki kapıdan geliyordu. Oraya hareket etti hızla. İçeri girdi. İlk iş olarak duvarlara baktı. Garip, anlayamadığı bir alfabeyle bir şeyler yazılmıştı. Ters yıldızla çizilmişti bir duvara. Aynı anda yerlere de baktı. Kaç sene geçmişti? Yedi. Evet, yedi sene geçmişse de kurumuş kan hala oradaydı. İleride, ta uçta ahşaptan bir şey vardı. Oraya ilerledi. İçindekini merak ediyordu çünkü. Kocaman odanın ucuna yaklaştıkça bu şeyin eski küflü bir tabut olduğunu gördü. Korkarak kapağını kaldırınca içinde yatan birini fark etti. Bu şey, bu saçı başı dağınık, üstü başı yırtık, dudağı paramparça, iğrenç kokan şey bir ceset miydi? Korkup kaçacaktı. Belki de polisi arayacaktı ki odanın kapısı şiddetle kapandı. Önüne döndü istemsizce. Varlık gözünü açtı ve adama saldırdı. Onu yere yatırıp boğmaya başladı. Caner içinden dua okumaya çalıştıysa da korkudan karıştırıyordu. Varlıkla göz göze geldiğinde kulağına Oruç Hoca'nın sesi geldi. İfritler öldürmüş onu. Kafasının içinde olan ses dışarı çıktı. Başını çevirince kapının dibinde Oruç Hoca'yı gördü. Ama, dedi. Adamın yüzünde öfkeli ve haince bir sırıtış vardı. Ne işin varsa burada, oturup kalamadın o evinde. Nasıl yani? Sen ne yaptın hocam? Ben mi ne yaptım? Ben ne yaptım öyle mi? Evladım, ben bir şey yapmadım. Herkes yaptı. Bu köyün yarısı var bu işin içinde. Arkadaşın Ziya, babası, ölmüş arkadaşın Berat, onun babası, amcası. Sonra, dedi.
Sonra baban da. Babam mı diye düşündü genç adam. Babam bile ortaktı. Sana dedim ya ne güzel okuttu seni. Zavallı bir çiftçi seni nasıl bu kadar okutabilir ki? Sen bu olayı araştıracağına değirmenin suyu nereden geliyor onu bir araştırsaydın. Duyduklarına inanmak istemiyordu. Gözyaşlarıyla tuttu kendini. Berekellamul ashabi azam, dedi hoca. Aynı anda ifrit boğazından tuttuğu gencin yüzünü parçalamaya, etlerini ısırıp koparmaya başladı. Caner çığlıklar atıyordu, ciğerleri yanıyordu bağırmaktan ama kimseye sesini duyuramıyordu. İfrit hocanın komutu ile gencin bir gözünü çıkardı ve ağzına soktu. Acıdan bayılmak üzereydi Caner. Şimdi de kendi gözü yüzünden boğulacaktı. Boğazında duyduğu derin acı ve göğsüne akan ılık şeyi anlamaya çalıştı. Üşüdüğü zaman son aklına gelen şeydi kan kaybı. İfrit Caner'in boğazını parçalamış olmalıydı. Gözü kararıp son nefesini verirken Oruç'un dışarı çıktığını gördü. Sokakta yankılanan çığlıklar nihayet sona ermişti. Duymuyorsa da Oruç gencin boğazından gelen hırıltıyı hissediyordu. Bu yüzden tiksindi. Yolun karşısına geçerek elinde kazma kürek olan Ziya'ya baktı. Birazdan evladım, Berat'ın olduğu mezara göm. Ziya başını tamam der gibi sallıyordu. Oruç yolun diğer ucundaki iki kişinin yanına gitti. Kadın adama sarılıp korku içinde ağlıyordu. Oruç adamın omzunu tuttu. Sen elinden geleni yaptın Necip. Yıllarca onu uzak tutmaya çalıştın ama öğrendi. Neyse ki hallettik. Onu aramayacaklar mı Oruç? Diye sordu yaşlı adam. Ziya aracını bir yerlere bırakır, sen merak etme. Buraya gelirken kayboldu, işte kaza yaptı falan derler. Muhtara döndü sonra. Artık evrak işleri de senin ellerinden öper. İtaat etti muhtar, başını salladı. Son kez arkasına baktı Oruç. Ardından sanki hiçbir şey olmamış, hiçbir şey yaşanmamış gibi karanlık sokakta kayboldu.